فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Sura üflendiği zaman artık aralarında soy sop ilişkisi kalmaz. İnsanlar ikinci surun üfürülüşü ve kalkışlarında bu benim anamdı, bu benim babamdı, dedemdi, teyzemdi, halamdı, oğlumdu. Babam peygamberdi, babam hocaydı, alimdi, oğlum peygamberdi, oğlum hafızdı. Soy sop, akraba ilişkisi kalmayacak. Herkes birbirine yabancı olacak. Burada ne diyor? Birbirlerinin halini de sormazlar. Ayet-i kerime öyle diyor. Sura üfürüldüğü zaman aralarında soy sop ilişkisi kalmaz, birbirlerinin halini de sormaz. Bu dünyada birini gördüğün zaman akrabandan, tanıdığından epey zamandır görmemişsin. O nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok, İnşallah bir sıkıntı yok, durum hal iyidir, bir yaramazlık yok, sorursunuz. Sıkıntısı varsa üzülürsünüz. Belki elinizden gelse derdiyle dertlenirsiniz, sıkıntısını gidermeye çalışırsınız, sevinciyle sevinirsiniz. Ama orada yok. Öyle bir ilişki yok. Ayet-i kerime ne diyor? فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَةُ. İşte o kulakları sağır eden ses geldiği zaman, öyle bir sestir ki o sura üfürüldüğü zaman kulaklar sağır olacak. O sesin, gürültünün çokluğuyla insanlar yerlerinden fırlayıp kalkacaklar. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. O gün kişi kardeşinden kaçacak. Ve ummihi ve ebihi. Anasından ve babasından kaçacak. Yavrum dediği, ciğerparem dediği, ciğerine bastığı veyahut anam babam dediği, anasından babasından kaçacak ki anam babam benden hakkını almasın. Ben dünyada onlara zulmettim, hakaret ettim. Hakları üstümde kaldı, haklarını ödemedim. Şimdi benden haklarını alıp isteyeceklerdir. Beni cehenneme atıp günahları varsa üzerime yükleyip kendilerini kurtarıp cennete gitmek isteyeceklerdir. Onun için kişi anasından babasından kaçacak. Ve sahibetihi, ve hanımından kaçacak. Gece gündüz doyamadığı, o kokladığı zevcesinden kaçacak. O sevgililer gününde böyle eğilip böyle naz yapıp ona gül çiçek verdiği o hanımından kaçacak. Eyvah beni görmesin, ben zulmettim ona, benden hakkını alacak. Ve benihi, ve oğlundan çocuğundan kaçacak. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. İşte o gün onlardan herkesin kendini meşgul edecek derdi vardır, işi vardır. Vucuhun yevmeizin musfire. O gün bazı yüzler beyazdır, parlaktır, nurludur. Zahiketun müstebşire. Müjdeler içerisinde gülmektedir, gülümsemektedir, sevinmektedir. Ve vucuhun yevmeizin aleyha gabara. Ve yine o gün bazı yüzler vardır ki onların üzerinde toz toprak vardır. Yüzleri karalmıştır, kirlenmiştir. Kapkara olur yüzleri korkudan. Terhakuha katara. Onları bir siyahlık bürür. Ulaike humul kefaratul fecera. İşte onlar kafirlerdir, günaha dalanlardır, isyankarlardır diyor Cenab-ı Rabbül Alemin.